Değerli izleyenler, Türkiye'nin çok önemli, evet çok önemli bir atağını ve A B D'yi evet şoka uğrattığı bir gelişmeyi sizlere aktaracağım. Türkiye Milli Savunma Sanayi'nde çok önemli evet mesafe kat etti. Malum Türkiye F on altılar üretirken çok önemli bir deneyim elde etti. Ve şu anda hala F on altıların modernizasyonunu biz yapıyoruz. Özellikle gemicilik sanayinde tersanelerimiz dünyada en modern korvet Milgem gemilerini yapmakta. Ve bu gemiler ile birlikte dünyaya şu mesajı veriyoruz. Denizlerde de güçlüyüz. Pakistan'a da daha geçen günlerde modern gemiler teslim ettik. Karaçi'de üretimler gerçekleştiriliyor ve Ukrayna ile de gemi projelerimiz hızla şu anda sahada. Gelelim konumuza. F otuz beşler. Biden, evet bizi iyice Biden. F otuz beş diye diye bizi iyice Biden. Ne yaptın? Hollywood'dan çakma Blinken'le birlikte geldin, daha gelir gelmez ezberlenmiş bir sözcük. Canınızı yaktık değil mi? F otuz beş projesi Amerika'nın çok ama çok önemli projelerinden birisi. Ama fena yaktık canlarını. Biz daha dünün tecrübelisi değiliz ki. F otuz beşin kurucu ortaklarındandık ve daha geçen günlere kadar kurucu ortaklarındandık. Ama F otuz beşteki sıkıntıları kurucu ortağı olarak görmeye başlamıştık. F otuz beşlerle ilgili üretiminde bine yakın parçayı üreten çok önemli bir yer tutuyordu Türkiye. Evet, Türkiye'nin bu yönde çok önemli bir tabii ki deneyimleri var ve özellikle büyük bir bilgi birikimi var. Biz Mısır'ın F on altılarını üretip vermiş bir devletiz. Mühendislerimiz bu bilgi birikimiyle birlikte yeni nesil uçağımızı başlattılar. İyi ki yeni nesil uçağımızı başlatıyoruz. Oysa ki Leopard tankındaki duruma düşseydik, F otuz beşlere mahkum olsaydık, yerli üretim için düğmeye basmasaydık, işte bu Biden'ın iki dudağı arasında kalacaktık. Ama Türkiye böyle yapmadı. Türkiye kendi uçaklarını, SİHA'larını, yeni nesil savaş komptini kompitini oluşturmaya başladı. Evet, yeni nesil savaşçılık. Sayın Cumhurbaşkanı'nın da bu konuda açıklaması var. Çok da mutlu. Yeni savaş doktrin, doktrinini yazdık. Evet, geçmiş dönemdeki A B D Dışişleri Bakanı Pompeo da ne demişti? Çok endişeliyiz. Neden? F otuz beş kararını almalarına ramak kala. Evet, ramak kala böyle bir karar aldılar. T C G Anadolu Ufuk'un, evet, T C G Ufuk gemimizin, savaş gemimizin, istihbarat gemimizin, F otuz beşlerin Kıbrıs'ta uçuşlarında, evet, radarlarında çok net bir şekilde tespit ettikleri F otuz beşleri, evet, F on altılarımız havalanıyor ve takip ediyor. Ve Amerika Birleşik Devletleri o tarihte şok. Şoka uğruyorlar. Şoka uğratmayı seviyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız değil miydi topunuz gelin diyen? Demek ki demeçlerin içi dolu ve demeçler belli bir güç çerçevesinde oluşturuluyor. Blinken'in bir sözü var. İnsan söylerken iki kez utanır. P Y D ve P K K'yı Suriye'nin kuzeyinde besleyip Türkiye'ye karşı kullanan, terör örgütüyle kol kola girip çalışan ve bu zamanda da atadığı siyahi albayın, evet, o albayın özellikle P Y D'de, evet, P Y D'de yaptığı, P Y D P K K dörtlüsünde yaptığı büyük bir silah sevkiyatı ve P Y D'den sorumlu, silahlanmasından sorumlu bir isim olduğu ortadayken Türkiye'nin, evet, Türkiye'nin özellikle Amerika'nın bu hamlelerini önceden okuyup silahlı kuvvetlerini ve teçhizatını, bölgedeki üslerini yeni ve modern silahlarla donattığı da ortada. Şimdi Türkiye büyük bir iş başardı. Amerika Birleşik Devletleri daha da çok madara olmadan ne yaptı? F otuz beş üretimini süresiz askıya aldı. İşte F otuz beşten Türkiye'yi çıkarırsan, tabii ki Türkiye çıkmak istiyordu. S dört yüzleri bu konuda iterek teşkil ettirdi. Evet, S dört yüzleri aldık ve ne yaptık? Amerika Birleşik Devletleri'ni tabii ki kündeye getirdik. Bunun sonucunda biz ne yaptık bu arada? Akıncı TİHA'mız. Aksungur'un testleri devam ediyor. Akıncı e, SİHA'mızın da, TİHA'mızın da prototip, evet, üçüncü prototipi de üretimden çıkacak. Yani Akıncı fırından çıkmak üzere. Birçok özelliği gizli olsa da belirgin birçok özelliği kamuoyuyla paylaşıldı.
Evet, havada kırk bin fite yakın uçmak, uçması, özellikle havadan havaya füze kullanması bize F otuz beşi hatırlatıyor. Evet, insansız olması ve havadan havaya füze kullanması, kıvrak özellikleri, üstün radar kabiliyeti ve o F otuz beşleri özellikle Türkiye çerçevesinde ve Akdeniz'deki çok güçlü olan radar ağımızca tespit ettiğimizde insansız hava araçlarımızla daha risksiz bir şekilde F otuz beşleri avlayabileceğiz. İşte gördünüz mü değerli izleyenler, Amerika Birleşik Devletleri'nin anladığı dilden konuşmayı? Türkiye'nin savaş endüstrisi Pompeo'nun paniği doğrultusunda gerçekten büyüdü. Pompeo başına paniklemedi. Neymiş efendim? Biden bu tehdidi görmüş. İşte ilk yaptırımları, ilk, e, mücadele pimini Türkiye'ye yaptırımlar konusunda açacakmış. Biz de diyoruz ki hadi oradan. Bu iş öyle süslü maskelerle, süslü paltolarla ve birinci sınıf eldivenlerle gelip kürsülerde şov yapmaya benzemez. Bu iş artık özellikle yeni teknolojilerle ve mühendislerimizin bulduğu çok güçlü buluşlarla sahada cevap vermekle olur. Evet, Türkiye şu anda F otuz beş sürecini tabii ki balon gibi evet indirmiştir. Kendi SİHA ve yeni savaş teçhizatları ile ve özellikle güçlü radarları ile artık birinci ligin güçlü isimlerinden biridir. Evet, Amerika'nın yaptığı her şey başına çuval olarak geçiyor. Yani Amerika'nın bu düşünceli yüzlerinin daha çok düşünceli olacağı günler çok yakın. Amerika Birleşik Devletleri pandemi ile uğraştığında kendisine vakit bulabilirse F otuz beşleri gitsin müzeye kaldırsın. Orada biraz stres atmış olurlar. Çünkü Türkiye her şeyin farklı formatta karşılığını buluyor ve daha net adımlar atıyor. Çok milyonlarca, milyarlarca dolar verip ülkeler artık hantal ve neye belirsiz F otuz beş almaktansa artık savaşta, karada, havada her yerde rüştünü ispatlamış olan SİHA Bayraktar ve Akıncı SİHA'ların peşine düşmüş bulunmaktalar. Yani savaş doktrinini değiştirdiğinizde durum sahada değiştiği kadar silah sanayindeki alım satımlarda da değişiyor. Her şey yeniden yazılıyor. Savaşların kitapları yeniden yazılıyor. İşte Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı'nın geçen günlerde Avrupa ve Amerika Türkiye'ye karşı birleşmeli yoksa baş edemeyiz demesinin nedeni bu. İşte bilinmez teknolojilerimiz Ortaya sunduklarımızla ortalığı inlettik. Bir de ortalığa sunmadığımız teknolojilerimizi tadarsalar tabii ki şokları devam edecek. Evet, F otuz beşlerin kabusu Türkiye. Bu yayınımız mükemmel, moralli ve güzel bir yayındı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. İnşallah bir dahaki konuda görüşmek üzere. Bu güzel haberleri vermek dileğiyle. Hoşça kalın.